Ne yapıyorsun aşkım? Ha? Tuğçe'nin bir huyu var, ayakkabı çekiyor.
Çok seviyorum.
<laughs> Çektin mi? Gel bakalım.
Carrefour'a geldik. Yine bir alışveriş videosuyla.
Evet. Çıkmıyorduk bayağıdır da. Siraç uyuyor. Geçen indirim vardı. %50 miydi Paşabahçe ürünleri?
Evet, bardak falan aldım.
Çok güzel indirim vardı geçen. Şimdi yok herhalde. Şu üçlüler BİM'de 10 liraydı. Şimdi 16 liraya indirdik diyorlar. Bak 28 lira hesapta. Hesapta 28'den düşmüş.
Evet.
Hem de çok olmadı. Bir iki ay önce değil mi aşkım?
Yok, geçen ay falan. Hatta şu an hala öyle olduğunu eminim BİM'de. BİM'de artış yaptıysa belki 1 lira falan.
Belki de bakalım hangi bezlerden var başka ıslak mendil. Islak mendil en çok giden şey. Hamileler en çok stok yapacağı şey ıslak mendil olmalı bence.
Evet, hiçbir sonu yok yani. Bitmiyor.
Alt açma, normal bebek bezi, ıslak mendil. Bakalım indirim var mı? Islak mendillerde. Bezlerin fiyatı falan uçmuş zaten. Bez alınmıyor yani şu an. Şeyden aldık bir tane bez. Ebebek'ten. Japon mu ne yazıyor üstünde? Nasıl çıktı o?
Ben beğendim, çok güzel.
Japon şeyi diyor, teknolojisi diyor.
Kon. Kon adı Kon. Coon. Güzel yani, yumuşacık. Beğendim.
Var mı bez?
İşte şu kadar falan kaldı.
Yani az var.
Yani alabiliriz.
Bir tane almamız lazım aşkım. Bakalım. Bir tane tercih edeceğiz. Molfix 5 numaraya geçtik biz zaten artık. Bir de numara yükseldikçe fiyatlar artıyor. Bakacağız şimdi. Dalinlerde de indirim var. %25 diyor. Şampuan mı lazım?
Şişedekilerden alabilirsin.
Neyden?
Şişede olan. Şeyli olmayan.
Ne fark ediyor ki?
Fiyat farkı varsa.
Öyle mi? Zannetmem aşkım. Bak şunlar 24 lira diyor. Bu 18 lira mı?
Bunlar yağ aşkım.
Ha bu yağ mı?
Aha.
Ha, pardon ya.
Sanırım şişede yok zaten.
Şampuan mı?
Şampuan.
Yok bu var.
Tamam. Bir tane alalım.
Şu bize yaramadı. Şunu. Ben bununla yüzümü yıkıyorum. Benim gözlerimi rahatsız ediyor mesela.
Bebeğe etmiyor ama biz yine de
Aşkım ben etkilendiysem o niye etkilenmesin ki? Bu daha büyük değil mi? Aynı mı?
daha ucuz.
Niye değiştirdin?
Bu çünkü aromatikmiş. Vanilyalı falan.
Ha, hadi boş ver onu ya.
Öyle istemiyorum ben onu. Klasik vanil istiyorum yani.
Ha.
Ah.
Tuvalet kağıtları şu an inanılmaz pahalı.
Ha?
100 liraya tuvalet kağıdı gördüm ya. Ne kadar pahalı ya. Yani poponu sildiğin şey affedersin yani. Nasıl bu kadar pahalı olabiliyor? Ya şunları gördüm ben. Şunları insanlar ikiye bölüp kullanıyorlar şu an. İkiye bölüyorlar bunu. İnanabiliyor musunuz yani?
Bak bu 4 tanesi 80 TL.
Hadi bakalım. Şey ne görmüştün sen dün aşkım? Sütten ne yapıyorlardı?
Kaşar.
<laughs> Kaşarını da kendi yapıyor artık insan.
Fake kaşar yapıyor. Nişasta süt.
Vay be.
Şöyle bir şey bulduk arkadaşlar. Çorbalık. Böyle içinde sarı, kırmızı, yeşil mercimekler, buğday ve pirinç var. Böyle bebek için çok pratik. Ayrıca organik. Fiyatı da 13.90. Yarım kilo. Bundan bir tane aldık.
Çorba mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun bunlar aşkım?
Onunla çorbalık bu. Çorbalık yazıyor zaten. Tahıl karışımı diyor, organik.
Evet.
Bence bebekler için zaten çok az yapıyoruz günlük.
Evet güzelmiş.
Çok pratik olur yani.
Aldın mı sen ondan?
Aldım. Böyle bir soğan, bir sarımsak.
Şey bulamadık ya. Keçi boynuzu unu yok.
Evet, markette yok.
Fındık unu bile var, o yok yani. Diyete başlıyoruz da arkadaşlar. Beklenen gün geldi.
Evet.
Bunu ne pişireceğim, yemeğini mi yapacağım?
Bunu fırına atacağım, zeytinyağı, tuz, yoğurtla, sarımsaklı yoğurtla. Enfes.
Yalancı mantı mı?
Evet, güzel olacak.
<laughs>
Güzel oluyor.
Tavuk salata diyeti. Başka bir şey yemiyoruz. Belki biraz işte yeşil mercimek, belki biraz nohut, salata, yeşillik, tavuk. Karatay diyeti mi diyorlardı buna?
Ha?
Karatay diyeti diyorlardı buna.
Karatay diyeti şey oluyor işte. Ne yoktu onda?
Ay karıştırdım şu an. Şu an kapat.
Burayı kes, <laughs> burayı kes.
<laughs> İptal.
Sen niye kalktın? Bir kalkabilsem diye şuralarda bir koşsam. Bebeğe mi aldın?
Evet.
Organik mi?
Evet. Soylular tarım. <laughs>
Siraç. Aşkım sen geç istiyorsan önden.
Buraya geçelim mi?
Ha boş orası geç.
Bir anda çıkarım muhabbetin ortasında. Yani nişanlıyken bizim biraz nişan uzadı.
Allah Allah uzadı mı nişan?
Bana göre uzamadı ama insanlar için nedense tek dertleri bizim evliliğimiz olmuştu yani. Gören herkes işte ne zaman düğün, nasıl, ne zaman? Sürekli yani insan evleneceği varsa evlenir yani sürekli.
Evlendikten sonra peki? Çocuk ne zaman?
Çocuk ne zaman?
Niye çocuk yapmıyorsunuz?
Ya bu klasik zaten çok, ben hiç hoşlanmam yani.
İyi de belki olmuyor abi adamın çocuğu. Günah değil mi? Adam üzülecek.
Ay belki evlenemiyor mesela değil mi? Belki para biriktiriyorlar falan. Size ne oluyor yani?
Evet baskı. İşte şey mahalle baskısı dedikleri bu işler işte.
Ay gerçekten hiç kimseye sormam bu soruları. Ne zaman çocuk yapacaksın? Ne zaman evleniyorsun? Ne zaman? Sürekli böyle.
Ne zaman geberiyorsun? Öyle diyeceksin ona. Siz ne zaman geberiyorsunuz inşallah?
Evet.
Daha yaşıyorsunuz.
Evet.
Aç bakayım oğlum.
Benim.
Küçük adam.